Anne babaları ya da onları büyüten, çocuğa bakanlar onları koşulsuz sevmediler.
Bir şey.
Sırf varlığı için sevmediler. Ya bir başarı getirdiler, ya bir iş yaptılar, ya bir hedef koydular. Anne babaların ya da çocuk bakıcılarının, yani çocuğa bakanların dediklerini yaparak sevgi kazandılar. Onlar da bu duygusal dolandırıcının vaatlerine, övgülerine kandılar. Çünkü anne babaları ona sevgilerini onların anladığı dilde, hani belki farklı şekilde sevgilerini göstermiş olabilirler. Hani okutmuş olabilirler. Ama öpmemiş olabilirler, sarılmamış olabilirler, takdir etmemiş olabilirler. O yüzden Müge Anlı'ya çıkan koro halinde o hanımefendiler, herkes kendi kendilerini tek tek sorgulamaları, her birinin terapiye ihtiyacı var. Gerekirse buyurup gelirlerse ben fi sebilillah, Allah rızası için yardımcı olurum. Çünkü bu duygusal dolandırıcılar normal maddi o telefon dolandırıcılarından çok daha tehlikeli. Çünkü insanların ruhlarını satın alıyorlar, aşka olan güvenlerini yıkıyorlar, aileye olan inançlarını yıkıyorlar. Onlar artık kimseye güvenemezler. Çok büyük bir travma yaşarlar. Muhtemelen belki de yolun sonunda intiharı bile düşünebilirler. O yüzden duygusal dolandırıcıların kendilerine göre psikopatik, sosyopatik, manipülatif davranış şekilleri var. Narsistik davranış şekilleri var. Kurbanlarını özel seçiyorlar. Onlar o türbülansa girdikten sonra istese de kurtulamıyorlar. Anca o illüzyondan, o hipnozdan terapi yardımıyla çıkabilirler. Çünkü belki arkadaşları uyarıyordur. Diyorlardır ki işte bu adam dolandırıcı. Bak bu adam hiç çek senet ya da resmi yollar olmadan senin paranı aldı. Ya da işte benim bir borcum var, senedim ödeyemedim, işte iflas ettim. Bunu ödeyemezsem hapse gireceğim diyor. Hem hapse sevgilim aşkım girmesin diye o zaman veriyor 1 milyonu, 500 bini.
Ne aşkmış.
Tabii ben sana 10 ay içinde ödeyeceğim diyor. O yüzden aşk ayrı, borç ayrı. Aşk ayrı, maddi destek ayrı.
Aşk olmasın ya, yok edelim aşkı.
Aslında
Niye yok ediyorsunuz yani?
temeli ne biliyor musunuz?
Aşkı yok edelim ya.
<laughs> Aşkı yok etsek de dolandırıcılar devam edecek.
Temel ne biliyor musunuz?
Bu sefer sevgi dolandırıcı.
Biraz daha akıllanırız. Herhalde diyorum o aşkın büyüsü içinde mi bu teorileri yaşıyor bu insanlar?
Aslında temel çocukluk hep diyoruz da kız çocuklarının babayla olan ilişkileri.
Evet.
Bu tarz insanların.
Ama şimdi diyelim ki anne baba öldü ya da boşandılar.
Baba
Doğal olarak kızın da yani olabilir bu da.
ama mutlaka aile büyüklerinden bir erkek var.
Baba figürü mü?
Baba figürü var yani onu şey yapan. Ne bileyim çocuk esirgeme kurumunda da baba figüründe oranın müdürü var ya da ne bileyim orada bir çalışan birisi var.
Bir erkek öğretmen var.
Onunla ha,
Yani erkek onun rol model olarak seçtiği veya onun için baba erkek rol modelinde bir kişi var. Onlara çok dikkatli seçmemiz, onların çok dikkatli olmaları gerekiyor. Çünkü onların penceresinden dünyaya, aşka, sevgiye, erkek arkadaşa, ilişkilere bakıyorlar. Onları bir ölçü gibi.
Evet hocam, size bir şey söyleyeyim mi?
Eğer, buyurun, buyurun.
Lafınızı balla kesiyorum. Program süremi çok aştım. Ana haberlere birazdan çekime gireceğiz. Şunu söyleyeceğim. Bu böyle o büyü içerisinde gidiyorlar ya. O büyü, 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 yani o aşk büyüsü çevremde hele bu sene o kadar çok boşanan insan var ki. Çoluklu çocuksuz.
aşk değil sevgi olmalı.
Ben de aynı şey, aşk neymiş ya, kaldırın şu aşkı ya, birazcık mantığınız devre.
Ya gelin şu aşkı sevgiye
Aşk. <laughs>
Hocam aşk doktoru ya.
dönüştürelim.
<laughs> Hocam aşk da güzel şeydir de bilmiyorum. Belki yaşamadığım için de yaşamak da istemiyorum. Çünkü o aşkın boş şeyiyle böyle gezersin ya, aşk oldum.
Bir ayağınızı yerden keselim.
Kesmesin hocam.
Sonra süspansiyonları iyi çalışır şekilde mantık ayağı devreye girene kadar aşk doktorları size eşlik etsin. Kimse sizi duygusal olarak dolandıramasın, zamanınızı almasın, hayal kırıklıklarına uğratmasın. Sizin mantık ayaklarınız yere basar basmaz sizleri serbest bırakacağım. En güzeli biraz paraşütçülük yapalım sizlere.
Yapalım hocam, hepsini yapalım. Süremi çok açtım efendim. Yarına kadar kendinize iyi bakın. Kıymetli konuklarıma çok teşekkür ediyorum.